Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere gazete kağıtlarını kullanarak nasıl Afrikalı kadın yaptım onu göstereceğim. Afrikalı kadınımızı yaparken dergi parçalarını ya da eski gazeteleri kullanabilirsiniz. Ben burada eski bir gazeteyi kullanıyorum. Bunun için gazete kağıtlarımızı şekilde görüldüğü gibi uzun ince bir şekilde kesmeye başlıyoruz. Daha sonra bir kenarını tutkalladığımız kağıtları şişimize sararak kağıt çubuklar elde edeceğiz. Bu kağıt çubuklardan kaç tane yaptığımı soracak olursanız belli bir sayı vermem şu an için mümkün değil. Olabildiğince fazla kağıt çubuklardan yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Ben şişe sarıp da bu kağıt çubukları elde ettim ama isterseniz siz çöp şişlere sararak da bu kağıt çubukları elde edebilirsiniz.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Şimdi çalışmamızın öncelikle tabanını oluşturmamız gerekiyor. Bunun için hazırladığımız bu uzun ince çubuklardan bir tane bu şekilde elimizde yuvarlıyoruz. Ve daha sonra kağıdımız bittiğinde diğerini de hemen onun içerisine takarak yuvarlamaya devam ediyoruz. Elimizle yuvarlayarak oluşturduğumuz bu tabanın toplam uzunluğu 7 ya da 8 santim olması gerekiyor. Elimizle bu şekilde bir yuvarlak hazırladıktan sonra bu çalışmanın tabanı olacağı için sağlam olması gerekiyor. Alçımızla altını üstünü bol miktarda alçılıyoruz ve kağıtların birbirine yapışmasını sağlıyoruz.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Şimdi çalışmamızın gövdesini oluşturacağız. Bunun için hazırladığımız şeklin orta kısmına çöp şişimizin sivri kısmını geçiriyoruz ve burayı iyice yapıştırıcıyla sabitliyoruz. Ve çöp şişin üzerine de bir tane kağıt çubuklardan takıyoruz. Fazla kısmını da makas yardımıyla kesiyoruz.
Şimdi Afrikalı kadınımızın başını yapacağız. Uzun bir çubuğu ortasından katlayıp kendi etrafında sarmaya, dolamaya başlıyorum. Ve böylece baş kısmını elde etmiş olacağız.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Şimdi Afrikalı kadınımızın başındaki şalı yapıyoruz. Bunun için iki tane çubuğu Afrikalı kadınımızın başına çapraz gelecek şekilde sarıyoruz ve arka kısmından silikonlayarak sabitliyoruz.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Arka kısmını yapıştırıp sabitledikten sonra fazlalıkları makas yardımıyla kesiyoruz. Ardından hazırladığımız baş kısmını Afrikalı kadınımızın iskeletiyle birleştiriyoruz. Şimdi Afrikalı kadınımızın kollarını, gövdesini yapacağız. İki tane çubuğu birbirinin içerisine geçiriyoruz ve iskeletimize sabitliyoruz. Elimizde kağıt bant ya da para bandı olabilir. Bu sabitlediğimiz alandan çapraz bir şekilde bir de bu kağıt bantla geçelim ki iyice kollar iskelete sabitlenmiş olsun. Sıra geldi Afrikalı kadınımızın gövdesini, omuz kısmını yapmaya. Bunun için hazırlamış olduğumuz kağıt çubuklardan 5 tane alıyoruz ve ortalarından kıvırıyoruz. 5 çubuk sağ tarafına, 5 çubuk sol tarafına ortadan kıvırıp asıyoruz. Ve bunların 3'ü alta, 2 tanesi de üste gelecek şekilde eğer omuzlarına asarsak daha güzel bir görüntü oluşacaktır. Astığımız bu kağıtların arasını, altını, üstünü iyice alçılıyoruz ve kurumaya bırakıyoruz.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Çalışmamızın taban kısmına özellikle ben bu şekilde taşlar yerleştirdim ki ağırlık merkezi oluşsun ve çalışmam sağa sola devrilmesin. Biraz bekledikten sonra mandalları çıkartıyorum. Bakın kağıtlarımız güzel bir şekilde kurumuş. Şimdi Afrikalı kadınımızın etek kısımlarını yapacağız. Bunun için hazırlamış olduğum çubukları ortadan ikiye böldüm ve etrafına etek formu verecek şekilde yapıştırmaya başladım. Kağıt çubuklarımı Afrikalı kadınımın etek kısımları arasında boşluk kalmayacak şekilde her tarafını sardıktan sonra sıra geldi bel kısmını yapmaya. Bakın uzun ince bir çubuk alıyorum ve silikon yardımıyla tam eteklerinin o üst kısmına, bel kısmına bunu bu şekilde sarıyorum. Aynısını üst kısmı için de yapıyorum ve gövdesini oluşturuyorum.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can Do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
Sıra geldi Afrikalı kadınımızı renklendirmeye. Ben bu boyama işlemi için akrilik boya kullandım ve sulandırmadım. Bu kısım tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz renklerde Afrikalı kadınımızın eteğini boyayabilirsiniz. Galiba en çok zevk aldığım noktalardan bir tanesi bu oldu. Afrikalı kadın yaparken özellikle çubukları sarma aşaması beni çok yordu. Şimdi akrilik boyayla ben bu etek kısımlarını boyarken bakın altında yazılı bir kağıt var. Bir dergi var sonuçta. Bu yüzden ilk yapışta mutlaka kapatıcılığı sağlar mı? Sağlamayabilir. O yüzden ben bir kez boyadım. Kuruduktan sonra tekrar üzerinden boyadım. Böylelikle daha güzel bir kapatıcılık elde etmiş oldum. Ama benden size tavsiye, özellikle etek kısmı daha geniş bir alan olduğu için biraz daha koyu renkler tercih edebilirsiniz. Böylelikle kapatıcılığı daha yüksek olacaktır. Daha sonrasında Afrikalı kadınımın işte boynu için kolye yaptım. Küpelerini hazırladım. Bilezikler taktım. Elimdeki malzemelerle onu süsledim. Ve elinde bir tane mısır sepeti olmasını istedim. Şöyle kollarını hizaladım. Bel kısmına gelecek şekilde oradan kestim ve eline bir sepet hazırladım yine kağıtlardan. İçine de mısır taneleri koydum. İsterseniz siz Afrikalı kadını odun taşırken de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ve benim elimde hasır ipler vardı. Bu sepetin etrafını da o hasır iplerle çevreledim ki daha güzel bir görüntü olsun diye. Daha sonrasında bakın eteğim kurudu ve eteğin üzerine şöyle bir de model yapmayı düşündüm. Bu şekilde bir kat daha gittim.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Evet, Afrikalı kadınımı bitirdim. Boyama işlemi de yaptım. Şimdi kurumaya bıraktım. Sabaha bu şekilde oldu. Her tarafı kurumuştu. Güzel bir sonuç elde ettiğimi düşünüyorum. Siz de elinizdeki gazetelerden ve dergilerden bu şekilde bir geri dönüşüm projesi hazırlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.